Evet, e, evet.
İstanbul'a gittiniz.
on dört Aralık'ta biliyorsunuz İmamoğlu davasında e, karar çıktı ve tabii bütün Türkiye gerçekten şaşkın. Kuşkusuz mahkemelerin e, verdiği kararlar herkesi bağlar e, ve bu anlamda verilen karara mahkemeye saygımız var. E, ama tabii kararı eleştirmek başka bir şey. E, kuşkusuz bunun şimdi süreçleri var, istinaf süreci var, Yargıtay süreci var. O kendi içinde yürüyor ama e, baktığımızda e, sabah e, Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı ve e, eski Adalet Bakanı Cemil Çiçek'in açıklamasını okudum. E, bir e, hakaret davası üç yıl sürmemeli diyor. Sürerse o zaman herkesin kafasında şüpheler oluşur. E, doğru söylüyor Sayın Cemil Çiçek. E, e, dün İstanbul'daydık. Bütün Türkiye İstanbul'daydı. Altılı Masa'nın altı lideri İstanbul'daydı. E, devasa bir miting oldu. E, Cumhuriyet Halk Partili, e, İYİ Partili, Millet İttifakı'na dahil bütün örgütler, bütün belediye başkanları hepimiz oradaydık. Bizi de sahneye çıkardılar, görmüşsünüzdür. E, biz haksızlığın yanındayız. Bu bugün Ekrem İmamoğlu olur, yarın bir başkası olur. Kim olursa olsun e, haklığına e, kamuoyu vicdanında karşılığını bulmayan her türlü e, olayın karşısındayız. Olmaya devam edeceğiz. Onu e, demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde savunmaya, arkasında durmaya devam edeceğiz. Dün de onu gerçekleştirdik İstanbul'da, Saraçhane'de. E, çok e, büyük bir mitingti. E, yaklaşık e, yani saatlerce e, ayakta durduk. E, tüm Türkiye oradaydı desem e, yanlış bir ifade olmaz. Yıllardır görmediğim e, arkadaşlarımı orada gördüm. E, siyasetten kopmuş insanları gördüm. Siyaseti bırakmış insanları gördüm. E, gerçekten e, bütün Türkiye Ekrem İmamoğlu'nun bu haklı davasında ona destek olmak için, yanında olmak için e, Saraçhane'deydi. E, bu mücadele sürecek. Demokrasi mücadelesi e, bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kolay bir mücadele değil. Biz e, Türkiye'nin anayasada da ifadesini bulan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletini tüm kurum ve kurallarıyla yaşama geçirmesi için bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunda kararlıyız.